Efendim, İsrail'e ihracatın arttığına yönelik iddialar üzerine Ticaret Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Bakanlık iddiaların gerçeği yansıtmadığını bildirdi. Filistin bölgesine giden ihracatın da İsrail gümrüğünden geçtiğine dikkat çekti. Bakanlık, Türkiye'nin İsrail'e dış ticareti Ekim-Aralık döneminde bir önceki yıla kıyasla %45 düştü dedi.
İsrail'e ihracatın arttığına yönelik iddialar gerçeği yansıtmıyor. Açıklama Ticaret Bakanlığı'ndan geldi. İsrail'e ticaretin ülkenin Yahudi bölgesine giden ticaret olmadığına işaret edilen açıklamada, İsrail'de vatandaş olan 2,2 milyon Filistinlilerle İsrail'in işgal altındaki Batı Şeria, Doğu Kudüs ve Gazze'ye de giden ticarettir. Filistin bölgesine giden bütün mallar İsrail adıyla İsrail gümrüklerinden ve limanlarından geçmek zorunda kalıyor ifadelerini kullandı. Açıklamada yer verilen bilgiye göre 2022'nin Ekim-Aralık dönemi Türkiye-İsrail toplam ticaretinin 2 milyar 320 milyon dolar olduğu, bu rakamın 2023'ün aynı döneminde %45 azalarak 1 milyar 280 milyon dolara indiği ifade edildi. 2022'nin belirtilen yaklaşık 3 aylık döneminde Türkiye'nin İsrail'e ihracatı 1 milyar 606 milyon dolar, aynı ülkeden ithalatı 714 milyon dolar olarak gerçekleşti. Geçen yılın aynı döneminde ise ihracatta %39 azalışla 980 milyon dolar, ithalatta %58'lik düşüşle 300 milyon dolarlık ticaret kayıtlara geçti.